Merhaba FM24 Mobil severler. Evet, Bursaspor kariyerimizin Part 2'sindeyiz arkadaşlar. Nazilli Spor'la evimizde yapıyoruz. Mustafa Hekimoğlu ve gördüğünüz gibi Berat Altındiş. Şöyle bir biz hemen hücuma kalkalım. Aslında maç başında bunları hücumu kontrol ayarlarsanız daha güzel olur. Direkt takım ona odaklı çıkar. Evet, hücuma geçtik ve Güney kendi kalesine attı, olsun. -3 puanla başlamış. İşte Berat Altındiş Güney'e sakin ol dedi. Ben buradayım. Eşitlik tamam. Sıra galibiyette, bir kızalım oyuncularımıza. Biraz daha gelirse canavar gibi olacak ki takım bence parçalarız. Penaltı ve gol Berat Altındiş. Çok iyi. Nazilli karşısında 1-0 öne geçen Nazilli karşısında 2-1 öne geçtik. Derken evet, offside güzel. Biliriz. Şöyle bir dokunuşlar derken bir gol daha geldi Mustafa Hekimoğlu. Zaten Mustafa Hekimoğlu bizim gol yükümüzü bayağı güzel çekiyorlar. 3-1 öndeyiz. Çok da güzel bir galibiyet oldu. Yargı dağıtmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir taktiğe değinelim beraber. 4-4-2 aslında bu Inter taktiği arkadaşlar. Inter için kullandığım taktik, hemen şurada size göstereyim. Taktik bozma, topa hakim ol. 4-4-2 oynuyoruz. Burayı iptal diyeyim, taktiğimin içeriği bozulmasın. Standart beklerle şöyle göstereyim. Modern beklerle oynuyoruz. İki tane pasör stoper. Çalışkan kanat oyuncuları, iki yönlü orta saha, gezici orta saha. Bir tane gördüğünüz gibi aslında bunu fırsatçı golcü olarak yapın. Daha güzel pres yapan yerine. Çünkü bu ligde düşük güçlü oldukları için bunu fırsatçı golcü, bir tanesinde gördüğünüz gibi yaratıcı golcü olarak yapın. Keyfinize bakın. Oyun şeklimizde kontrol, deplasmanda kontrol, evde hücum olarak oynayın. Burayı asla ellemeyin. Dar alan. Pas tempomuz normal ve yaratıcılığımız dengeli. Çünkü oyuncularımız şu an düşük seviyede. Savunma çizgimiz yüksek. Pres her yerde. Topa hamlemiz normal. Offside kapalı. Hücum şeklimiz ise ceza sahasına oyunu yiyoruz. Ara toplar karışık, karışık ve kısa. Taktiğimiz böyle arkadaşlar. Hadi sıradaki taktiğe gidelim. Serik Belediyesi'nin deplasmanındayız bu sefer. Arkadaşlar evde hücum ve Mustafa Genç attı. Golümüzü attı. Bir gol daha Mustafa Hekimoğlu. Arkadaşlar ikinci ligde oynuyorsanız Beşiktaş'tan bu Mustafa Hekimoğlu'nu %99 alın ve Sami satılmış. Alın size bomba gibi bir kariyer arkadaşlar olacak. Gördüğünüz gibi Serik Belediye golünü attı bu arada. Hışırtıya engel olmak için en güzeli böyle genelde sabit durmak. 3-1 öndeyiz ve yendik. Mükemmel bir 3 puan aldık. Bakın deplasmanda kontrollü oynadık. Keyfimize baktık. Hadi sıradaki maçta görüşelim arkadaşlar. Evet, rakibimiz 3. olan Mersin İdman Yurdu. Deplasmanda yine kontrollü şekilde oynuyoruz.
Bize gol değil goller de lazım derken David attı. Hani ikinci ligde yabancı oyuncu yasaktı? David ayıp ediyor ha. Bizde tabii ki Mustafa Özbay var. Akıllı olacaksınız. Daha böyle mi bitecek? 90 oldu derken gol yedik. 2-1. Bu saatten sonra dönmez herhalde. Kalecimiz de gitsin ileri, belki gol atarız. Evet. Hadi bir gol. Bir gol. Evet. İlk mağlubiyetimizi aldık. Canımız sağ olsun be. İlk mağlubiyetimizi aldık orada Mersin deplasmanında. Ama kendi evimizde Buca'yı yenip de tekrardan zirve yolunda ilerlemek istiyoruz. Golleri bizi yıprattı derken Talga'nın golü geldi. Güzel. Berat Altındiş ve gol geldi. Golcüyü çıkartacaktık. Hayır, devam et. Bize mağlubiyeti unutturacak bir gol derken Berat Altındiş 2'ye attı. Evimizde parçalıyoruz ve Trabzon'da yenersek bence şampiyon olma yine olasılığımız çok yüksek. Evet, paramparça ettik. Berat Altındiş'in performansıyla çok iyi oldu. Gördüğünüz gibi oyuncuların gelişimi de burada çok iyi ilerliyor. Devam ediyoruz yargı dağıtmaya. Hadi sıradaki maçta buluşmak dileğiyle. Evet, sıradaki maçımız Altın Ordu'yla evimizdeyiz. Var. Bir gol derken işte Sert Kaya attı. Sert Kaya çarptınız dostum. Bir gol daha geldi, çok iyi oldu işte. Rahatladık şimdi. Bunu da mutlaka yenmemiz lazım bu arada. 2-0 net galibiyet aldık. Evet. Bir tane daha gelir mi? Yedik bir tane. Allah'tan o kendi kalesine gol atmış ha. Olsun. Yorgunluktan dolayı taktik ezilmiş olabilir ama biz amacımıza ulaştık. Hadi sıradaki maçta görüşelim. Ligin kader maçındayız. Bu maçı mutlaka almam lazım. Parçalarız olsun. Şu an gördüğünüz gibi takımımız güzel oynuyor. Ben mutsuzum çünkü ben galibiyet istiyorum. Olur. Evet ya, normalde beraberlik de bizim işimize gelir ama yok abi, bize galibiyet lazım dedi, gol geldi. Kim attı? O kadar hızlı gitti ki golü göremedim bile. Kendi kalelerine mi attılar yoksa? Karaca atmış, bravo be. Yerine Karaca'yı aldım ve gol geldi. Sami satılmış. Lidere darbe vuruyoruz evinde. Şampiyonluk için aman ha, bize çok önemli bir galibiyet olacak bu. Bize galibiyet lazım ve bitiyor. Bitti, yendik be. Deplasmanda çok iyi bir galibiyet oldu. Şöyle bir puan durumuna da bakalım. Son 3 puan kaldı. Eksi 3 puanla başladığımız ligde yargı dağıtmaya devam. Sıradaki maçta görüşmek dileğiyle. Harbiden çok güzel bir galibiyet oldu arkadaşlar. Evet, yine kritik bir maç. Van Spor maçı. Mustafa durdu. Mustafa suskun bu aralar. Onun yerine de Cüneyt'i alalım şöyle. Sami satılmış. Özbay'ı aldık. Fidan'ın yerine de Kök girsin.
Evet, durgun olan oyuncuları çıkarttık. Çünkü biz bir türlü ön plana çıkamadık. Şimdi etkisini birazdan görebiliriz. Bir gol gelirse canavar gibi derken işte gol geldi. Kerem Kök attı. Kerem Kök'ün golü çok iyi oldu. Bursaspor yükselmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir gol daha gelir mi? Bir gol daha olmadı. Olsun. 1-0 olsun. Bizim olsun. Bizim şu an tek amacımız Trendyol değil tabii ki. Birinci lige çıkma, sonra Süper Lig'e çıkma arkadaşlar. Vanspor'u evimizde güzel bir galibiyet alarak uğurluyoruz. Şöyle bakalım ne oldu? Evet, son hala 3 puan, Trabzon yenilmedi. İlk mağlubiyetini bizden aldı. Bakalım neler olacak. Sıradaki maçımıza gidelim. Evet, Esenler Erek Spor deplasmanındayız. Golcülerimiz suskun. Bugün onlardan goller bekliyorum harbiden. Başka forvetleri ilk. Evet, Mustafa Hekimoğlu hayırdır dedi. Ben varım burada derken evet, çamdan gol yedik derken 4 dakika eklendi. Gol geldi Mustafa Hekimoğlu, işte bu kadar. Suskun golcümüz maçı bak tam zamanında atmış ha. Mustafa'ların düellosu oldu resmen. İki Mustafa gol attı ama Hekimoğlu daha fazla attığı için biz kazandık. Hadi sıradaki maçımıza gidelim. Evet, Kırşehir'le maçımız var. Bursa'da. Keşke hücum yapsaydım. Neyse, sağlık olsun. Dalacağız kontrollü bir şekilde. Bence evdeyken saldıralım. Ne kontrolü ya? Hayırdır ya. Dal gitsin ya. Diş öbürü Mustafa Hekimoğlu derken Can Polat, ben de buradayım. Ulan boşuna Abdülhey ile Memati peşinden gelmedi senin. Bravo be. Helal sana Can Polat. Derken Demiroğlu attı. Gelir mi o golümüz? Gelir mi o golümüz? Penaltıyı Berat Altındiş gole çevirdi. Çok iyi oldu. Biz alıyoruz. Bizim için değerli bir 3 puan olacak. Evimizde maç yapmamız güzel oldu arkadaşlar. Evet, maç bitti. Bu da videomuzun son maçıydı. Şöyle bakalım, 2-1 aldık. Şöyle geldik maça. Lige 17'de 15 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. 38 attık, 16 yedik. Neredeyse attığımızın yediğimizin 2 katını atmışız. Güzel. 22 avarajdayız. Gol kralına bakalım hemen. Mustafa Hekimoğlu 12, Berat 10 golde. Güzel burada. Asiste de Sami Satılmış yukarı doğru geliyor. O da güzel arkadaşlar. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Bursaspor kariyeri özellikle etkileşim aldığı için yeniden çekiyorum ve sadece Türk oyunculardan oluşan bir takım oluşturdum. Oyuncular gelişiyor. Beraber zaten buna eşlik ediyoruz biz de. Gördüğünüz gibi oyuncular geliştikçe, değerleri arttıkça biz de bunları değerlendirip de İleri takımı taşıyıp daha güzel sonuçlar elde edeceğiz. Takip et, abone ol, paylaş. Devamı gelsin. Part 3 için herkes soluklarını tutsun. Ligin ikinci yarısına damga vuracağız, damga. Hadi eyvallah.